Yapılan çalışmaların, mesela burada gerçekleştirdiğimiz bu saç kesme töreninin anlamı inanıyorum ki gelecekte çok daha iyi kavranacak. Burada bulunan bizler işimiz gereği elbette meselenin farkındayız. Ama milletimizi, özellikle de yeni nesilleri bu bakımdan çok iyi bilgilendirmeliyiz. Tarihini, kültürünü, hedeflerini bilen nesiller yetiştirmeyi başarmadan geleceğimize güvenle bakamayız. Bunun için özellikle zaferlerimizi onlara çok iyi anlatmalıyız. Gençliğimizi aşağılık kompleksiyle değil, özgüven içinde yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Bana göre hiçbir evladımız Çanakkale Savaşları'nın yaşandığı yerleri görmeden, o havayı teneffüs etmeden hayata başlamamalı. Kutul Amare zaferinin ayrıntılarını bilmeyen hiçbir evladımız kalmamalı. Kurtuluş Savaşımızı başından sonuna kadar öğrenmemiş hiçbir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmamalı. İnşallah önümüzdeki dönem bu anlayışla okul kitaplarından sinemaya, tiyatroya kadar her alanda kapsamlı bir bilgilendirme, bilinçlendirme kampanyası başlatmalıyız. Ben tabii şu anda yüklenici firmaya onu söylüyorum. Ne kadar zamanda bitireceğiz? Metin, düşünceli bakıyorsun. Nevzat Bey'e de soruyorum. Tabii İspanyollarla nasıl konuştunuz bilmiyorum ama 5,5 yılı ben uzun görüyorum. Biz bunun süresini biraz daha geri çekmemiz lazım. Çünkü bu millet tarihi böyle yazdı. Bunu düşürürsünüz. Ulaştırma Bakanımız ne diyor? Arkadan yine bir gemi inşaat sanayindeki abimiz, büyüğümüz bana çok enteresan bir işaret veriyor. Diyor ki 3 yılda bu biter diyor. Herhalde kim olduğunu anlamışsınızdır. Duayenlerinizden. Ben de inanıyorum ki bu 5,5 yılı biz geri çekeriz. Burada daha fazla çalışacağız. Ve bu 5,5 yılı geri çekeceğiz. Ve göreceksiniz. Siz bu 5,5 yılı çekin şöyle 4'e filan, 4'e filan çektikten sonra Genelkurmay Başkanım 3 diyor. Hadi 4 olsun diyor. Bunu 4'e çektiğimiz anda bakanım da 4 diyor. 4'e çektiğimiz andan itibaren size yeni siparişler geleceği gibi bizim de yeni siparişlerimiz olacak.
4. Bu ara zaten 4 çok önemli. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. 4.